Evet arkadaşlar, bugün ne yaptım? Bugün çiğ köfte yaptım. Peki nerede yoğurduk? Merak ediyor musunuz? O zaman ne yapıyoruz? Gelin hep beraber yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bir çiğ köfte yapacağız arkadaşlar. Çiğ köfteyi robotta yapacağız. Bütün malzemelerimi hazırladım. 2 bardak esmer bulgurum var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şimdi bulgurumuzu döküyoruz arkadaşlar. Bulgurumuzun üstüne bir bardak kaynamış su koyuyoruz. Fazla koymuyoruz arkadaşlar. Çünkü sıvı malzemeler de olacağı için içinde fazla ıslatmıyoruz. Çiğ köfte çünkü bu. Evet arkadaşlar, bir bardak da suyumu koydum. Şimdi ağzını kapatıyorum. Bulgurumun şişmesini bekliyorum. Bulgurum şiştikten sonra arkadaşlar çiğ köfte yapımına başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bulgurum gayet güzel suyunu çekti. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Salçam var. 2 yemek kaşığı dolu dolu değil biber salçası var arkadaşlar. Domates salçası var. Bunlar hep el yapımı arkadaşlar. Acı tatlı biber salçam var yine. Bir biber salçası tatlıydı, birisi acıydı, birisi de domates salçasıydı arkadaşlar. Baharatlarım 4-5 diş sarımsağım var, çektim arkadaşlar. Sumağım var, pul biberim var. Acı tatlı toz biberim var, karabiberim var, kimyonum var arkadaşlar. Bir büyük baş soğan var arkadaşlar. Bir büyük baş soğan doğradım. Bir tane de limonum var arkadaşlar. Limon da sıkıyorum.
Biliyorsunuz arkadaşlar, nar ekşisi de konuluyor ama nar ekşisi ben koymuyorum. Biliyorsunuz kanser hastalarına greyfurt nar yasak olduğu için nar ekşisi de yemiyorum. Hiç doktora sormadım ama nar ekşisi de yemiyorum nardan yapıldığı için. Onu da yemiyorum arkadaşlar. Şimdi bu karışımı arkadaşlar karıştıracağım. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı var, zeytinyağı fark etmez. Ben zeytinyağı koydum. Bir çay bardağı isotum var arkadaşlar. Böyle koydum. İsotu koydum. Üstüne yağ koydum arkadaşlar. Şimdi bunu da boşaltıyorum. Şimdi bu karışımımızı arkadaşlar karıştıracağım. Önce karıştırıp sonra robota alacağım arkadaşlar. İyice karışım birbirini alsın diye. Şahane oluyor. Biz çok seviyoruz içli köfte. Haftada mutlaka bir gün yapıyoruz. Ben de biliyorsunuz ameliyatlı olduğum için yoğuramıyorum artık. Robotta yapıyoruz. Şahane oluyor. Gerçekten enfes oluyor. Yiyenler harika. Yani böyle macun gibi bir kıvam oluyor. Tam çiğ köfte <laughs> sanki ustalar yoğurmuş gibi ama usta robot usta. Evet arkadaşlar, karışımı karıştırdım. Robotumu aldım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi yarısını koyuyoruz. Hepsini koymuyoruz. Daha güzel olsun diye arkadaşlar yarısını koyuyoruz. Şimdi şöyle bir karıştıralım. Arkadaşlar tuz da koyabilirsiniz ama çünkü salçalar el yapımı salça. Hepsi tuzlu olduğu için tuzu koymadım. Tadına bakıp tuzunu öyle koyacağım arkadaşlar. Market salçası olunca koymak gerekiyor. Şimdi benim salçalarım hep el yapımı tuzlu. Biber salçaları tuzlu oluyor. Evet arkadaşlar, bir 5 dakika çekin. Sonra bir robotunuzu bir ara bir dinlendirin. Eğer ben pek dinlendirmiyorum. Benim robot eski robot ama iyi dayanıklı bir robot. Yine de robotunuzu dinlendirerek yapın arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi bunu alıyorum.
Bunu alıyorum arkadaşlar. Şimdi size farkı göstereceğim arkadaşlar. Bir de şöyle gölge yapıyorum herhalde ben. Bakın arkadaşlar, bunu çektirdim 5 dakika. Bu da hiç çekilmemişi robottan. Farkı görüyor musun? Ne kadar güzel oldu. Bakın karşıdan da fark ediliyordur. Şimdi tekrar aldım. Şimdi bunu da koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bunu da aldık tekrar. Şimdi bunu çektim, kenara aldım arkadaşlar. Bir 5 dakikada bunu çekeceğim. Tekrar kıvamına bakacağım. Ne kadar daha çekeceğimi, tuzunu, her şeyini söyleyeceğim. Şimdi bunu da çıkartıyorum. Olduğu zaman hiç yapışmıyor. Daha olmamış arkadaşlar. Olduğu zaman yapışmıyor. Şimdi ben buna birazcık daha yağ koyacağım. Böyle bir 5 yemek kaşığı yağ koyacağım arkadaşlar. Şimdi tekrar alıyoruz. Şimdi bunu da biraz yaptıktan sonra karıştıracağız ikisini ki arkadaşlar artık tamam çiğ köftemiz. Bunu da bir 2-3 dakika daha çekeceğim. Sonra hepsini birleştireceğim arkadaşlar. Güzel oldu şimdiken kıvamı ama biraz daha var. Yaklaşık bir 15 dakikanızı alıyor arkadaşlar. Fazla almıyor. Bir 15 dakika çiğ köfteniz hazır olmuş oluyor. Şimdi tekrar başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da alıyoruz. Hiç yapışmıyor gördüğünüz gibi, kıvama geldiği zaman yapışmıyor. Hiç yapışmaması gerekiyor. Şimdi ben bunun biraz yağı eksik arkadaşlar. Buna 5 yemek kaşığı zeytinyağı koyacağım. Siz isterseniz ayçiçek yağı da koyabilirsiniz. Damak tadınız.
Benim salçalarım tuzlu olduğu için arkadaşlar tuzuna baktım. Bir çay kaşığı tuz attım. Bir çay kaşığı tuz attım. Tuzunu, kıvamını siz ayarlayacaksınız. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Bakın. Ama şimdi ben buna 4-5 kaşık zeytinyağı koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koyuyorum. Yağımı koydum. Ama yağsız seviyorsanız bu ayar yeter. Bir çay bardağı. Ama ben biraz daha yağ koymak istedim. 5 yemek kaşığı koydum. Fazla koymadım. Şimdi bunu tekrar robotuma alacağım. Artık son arkadaşlar. Son hali gelecek. Artık sıkacağız çiğ köftemizi. Şimdi koyuyorum robotun yerine. Arkadaşlar. Şimdi koyuyorum. Gölge oluyor değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftemiz hazır. Bakın hiç artık bir yere yapışmıyor. Şahane oldu. Bir 15 dakikanızı alıyor. Fazla değil arkadaşlar. Şöyle bir bakalım ki köftemiz nasıl olmuş. Bakın, görüyor musunuz? Bakın dağılmıyor. Çiğ köftenin tek şeyi, püf noktası, bakın dağılmıyor arkadaşlar. Bittikten sonra birkaç da böyle vuruyoruz birkaç kere de. Şimdi ben tavana atacağım da tavana kıyamıyorum.
At at.
Arkadaşlar Kürşat at diyor, atamam. Tavana kıyamıyorum yoksa tutacak arkadaşlar. Gerçekten bakın. Bak hiçbir yere yapışmıyor artık. Çiğ köftemiz oldu arkadaşlar. Şahane oldu, şahane. Hiç yoğurmakla uğraşmayın arkadaşlar. Muhteşem oluyor. Muhteşem gerçekten. Tekrar vuruyorum. Bakın. Şimdi sıkma işlemine geçeceğim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bakın arkadaşlar, şahane oldu, şahane. Şimdi sıkma işlemine geçeceğim arkadaşlar. Eldivenleri çıkaracağım. Ben çok eldivenle iş yapmayı sevmiyorum. Eldivenleri çıkarıp elimle sıkacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi Kürşat istiyorsan <laughs> lafımı bitirmeden sıkma işlemimize başlıyoruz böyle. Sıkıp bırakıyoruz arkadaşlar. Kürşat istiyor, ona verelim, bir test yapacakmış. Kürşat çiğ köfteyi haftada mutlaka bir gün yoğuruyoruz. Tabi robotta yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, sıktım. Şahane oldu. Gerçekten muhteşem oldu. Hepinize tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin derim. Nacizane tavsiyem. Şimdi peki biz ne yapıyoruz arkadaşlar?
Kürşat'a ikram ediyoruz.
Kürşat'a ikram ediyoruz. <laughs> Şöyle alıyoruz. Üstüne limonumuzu sıkıyoruz. Ve Kürşat'a ikram ediyoruz. Ye bakalım. Kürşat çok sevdiği için gerçekten şahane oldu arkadaşlar. Arkadaşlar mutlaka izleyin bizi. Teşekkür ediyorum hepinize bizi izleyeceğiniz için şimdiden. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Lütfen kanalıma halen abone değilseniz ücretsiz abone oluyoruz. Tariflerimizi deniyoruz. Bir nokta da olsa bir yorum bırakın arkadaşlar. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.